Basıyorsun ya. <laughs> Basıyorsun, ben frende değil miyim? Kendinden şüphe ediyorsun.
Aynen.
Şimdi az önce Çağla bir durum yaşadı. Onu anlatacak bize. Anlatır mısın canım? Ne yaşadın?
Şimdi ışıklarda bekliyorduk. Biraz yokuştu böyle.
Hı hı.
Sonra dedim araba geri geri mi kayıyor? <laughs> Meğersem öndeki araba yavaş yavaş ilerliyormuş. Bir başım döndü yani.
Değil mi? Dedin ki kendi kendine.
Tutuştum.
<laughs> Ya ben frene de basıyorum, bu araba niye kayıyor dedin değil mi?
Evet.
Böyle bir korktun, bir şeyler oldu. İşte yandaki arabalar giderken bu hissi çok yaşıyoruz.
Bir
Gerçekten de berbat bir histir yani.
10-20 saniye ne olduğunu anlamaya çalıştım. Öyle size söyledim. <laughs> Kötüydü ya.
Evet, kötü oluyor, kötü oluyor. İşte ayağın frendeyse tamam, umursamayacaksın onu. Bu şimdi ilk kez olduğu için değil bu. Daha gelecek, bak ben kaç senelik sürücüyüm. Hala başıma gelir benim. O kadar berbat bir histir ki o. Araba kayıyor zannediyorsun. Ya diyor, ay ne oluyor diyorsun <laughs> gerçekten. Frene basıyorum, ben frendeyim, ne oluyor diyorsun. <laughs>